Herkese merhaba dostlar. Serimizin dokuzuncu videosuyla sizlerle beraberiz. Geçen bölüm hatırlarsanız balık tutarak sonlandırmıştık videoyu. Tuttuğumuz balıkları size şöyle göstereyim. Herhalde iki saat falan bir farm yatıyor burada dostlar. altı adet yabi tutabilmişiz. dört adet altın sudak, üç adet kadife balığı, bir adet de palamut tutmuşuz dostlar. Yabilerin fiyatı geçen bölümde otuz yedi M'de, şu anda otuz dokuz M'e satılıyor dostlar. Şöyle hemen sizlere de göstereyim arkadaşlar. Yabiler otuz dokuz M dostlar. Altın sudakları kontrol edelim hemen. Altın sudaklar da on bir buçuk M'e satılıyormuş. Palamutları da bir kontrol etmek istiyorum. Palamutları da yedi M'e koyarız biz dostlar. Şöyle ben pazarımı kurayım. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar geçen bölümlerden hatırlarsanız bir şaman kaskı almıştık Berserkerli. Şöyle onu basmayı başaramamıştık. Ben depodaydı. Biraz oynayayım dedim onunla. Şöyle göstereyim size. Artı sekize yükseltmeyi başarabildik dostlar. Toplamda iki yüz otuz adet kutsama kağıdı almıştım. İşte biraz malzeme falan almıştım. Tekrardan bu malzemeyi satabiliriz dostlar. Biz hemen bir pazara gidip bakalım bunun fiyatlarını bir ne kadar ediyormuş diye bir bakalım. Şöyle aslında kendi korku maskemizi basalım derken o kask aklımıza geldi de bastık. Kendi korku maskemizi de yediye yükselttik. Şu an için kafidir dostlar. Şöyle hemen kaskımızın ederine bakalım sizinle beraber. Dostlar dört bin bir ederi varmış. Biz üç yüz yetmiş M'e sallarız. Satılırsa bir yandan da oradan bir gelir elde etmiş oluruz. Şöyle hemen hatta üç yüz seksene kuruyorum dostlar. Biz şimdi E T P görevimiz için Katakomp'a gidelim. Size de göstereyim ne kadar sürede E T P'yi tamamlıyoruz. Hatta onun öncesinde bir metin eldiveni bulmamız şart. Kızıl'a bir gidelim. Kızıl'a metin kesip eldiven düşürmeye çalışalım dostlar. Katakomp'ta görüşürüz. Arkadaşlar Kızıl'a çıkmadan ben biraz şebnem ürettim. yüz adet beyaz, yüz adet de mavi şebnem üretebildik. Şöyle göstereyim size dostlar. iki yüzlük beyaz şebnem aldık. doksanlık da mavi şebnem almışız. ellişer tane. Toplamda elli para harcadık. Yalnız bunlar zaten bayağı bir para edeceğini düşünüyorum. Şöyle yetmişlik ve kırklığı da kullanırız öyle idareten. Ben size bu video içerisinde şebnem nasıl üretilir, hangileri para ediyor, fiyatları nedir diye gösteririm zaten. Toplu bir şebnem üretme işine girebiliriz aslında. Biraz da oradan para kazanabiliriz iyi gelirse. Ben hemen pazara gideyim. Ürettiklerimizin fiyatına bakayım. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bizim beyaz şebnemin aynısı şöyle yüz kırk sekiz M'e kurulmuş. Ben de bunu yüz kırk M'e sallarım. Mavi şebnemi kendim kullanırım dostlar. O da yirmi yirmi beş M ediyormuş. Değmez pazara sallamaya değmez. Şöyle kurduğumuz balıkların çoğunu satmışız. Sadece dört tane kalmış dostlar. Onun parasını da üzerimize alalım. Şöyle bunu da yüz kırk M'den pazara sallayalım dostlar.
Çok güzel. Yani en azından verdiğimiz paranın üç katını çıkardık. yüzde üç yüz bir kar. Darısı diğer üretimlerimizin başına dostlar. Arkadaşlar biz pazar gezerken bir dostumuz şöyle bir P M attı, selam yolladı. Aleyküm selam diyelim. Beğenileriniz için teşekkür ederim dostlar. Arkadaşlar şöyle pazardan on iki adet gümüş Yutnori kupası aldım. Onu sizlerle beraber açmak istiyorum. Açımını on M'den aldım. Şöyle içerisinden parça da çıkabiliyor dostlar. Bakarsınız şansımıza bir iki tane parça atar. Şöyle hemen seri seri açalım. Yalnız bir tane bile parça atmadı. İçeriği de göstereyim dostlar size. Işınlanma yüzüğü, yükseliş iksiri, belki bir büyülü metal çıkabilir ama o da çok küçük bir ihtimal. yüz yirmi M nasıl çöp edilir gördünüz dostlar. Açmayın. Ha, parça sandığı için, bulmaca parçası için açabilirsiniz ama o da çok düşük bir ihtimal çıkıyor. Biz bundan sonra altın alalım dostlar. Arkadaşlar üzerimizde para varken dayanamadım. on adet hidra sandığı açmak istedim. Şöyle buraya toplamda iki yüz seksen beş M para ödedik. Eğer bir metal çıkarsa paramızı ikiye katlayacağız. Şöyle hemen bilgi kısmını da açayım sizlere. Açımla başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi bir adet büyülü metal çıkarırsak paramızı ikiye katlarız. Şöyle canları da belki ileride kesebiliriz arkadaşlar. Yalnız üç sandık kaldı. Daha yeni bir tane kötü ruh verdi. Sanırım büyük bir zarar olacak. Büyük bir hüsran dostlar. Kötü ruhların tanesi on beş M dersek altmış M buradan çıkmıştır. Hadi kat biletine de bir para sayalım. altmış, yetmiş, seksen M bir para anca çıkıyor dostlar. Buradan iki on eksi yazar. Biz bunun üzerine farm yapalım dostlar. Arkadaşlar ben çarı katakomba getirdim. Sabaha kadar burada otomatik avda Yutnori ve okey kart seti kassın. Biz de sabah kontrol ederiz kaç set kastığını. Şu an üzerimde hiç yok. Dostlar ben kaydı kapattıktan sonra bir o kadar daha Hidra sandığı alıp açtım. Ne yazık ki ondan da bir şey çıkmadı. Toplamda altı wonluk bir Hidra ve Yutnori sandığı açmışız dostlar. Bunun bir wonu hadi kötü ruhlardan geri geldi diyelim. beş won zarar yazar. Gün içerisinde yaptığımız tüm farmı ne yazık ki akşam kumarla kaybettik. Yani sandık açımından da pek şanslı olduğumuz söylenemez. Yani bu çarın hiç şansı yok dostlar. Biz kaydı sonlandıralım, sabah görüşürüz artık. Arkadaşlar biz uyandık, çarı köye indirdik. Sabaha kadar oynatmamıştı, sabaha kadar kasmış. Toplamda dokuz adet Yutnori, on adet de okey kart seti kasabilmişiz. Yani dokuz on saatlik bir farma bence çok az. Belki bu bölümde sürgün için hazırlığımızı tamamlarız, kostümlerimizi çeker, sürgüne gireriz dostlar. Ben biyoloğa uğradım. Biyoloğu gene kabul etmedi dostlar. Ork dişinden çekeceğimiz var. Şöyle iki yüzü yem aldım. Onlarla da balık tutmak istiyorum dostlar. Çıkan hasılatı da sizinle paylaşırız. Arkadaşlar biz ilk balıklardan şöyle altın ton balığı yakalamıştık. Ben bir saatlik bonusun bitmesini bekledim. Bir saattir balık tutuyoruz. Şöyle son iki dakikasını da sizle beraber tutalım dostlar. Bakarsınız sizin şansınıza iki tane üç tane yap bir çekeriz. Tabii görsek de <laughs> görsek de güzel olur aslında. Şöyle ya ya da para eden balık gelmediği sürece ben tutmuyorum dostlar. Umarım sizin şansınıza bir tane yap bir yakalayabiliriz.
Aslında bu altın ton balığı bonusu öyle çok aman aman bir şey değil. Şu ben bir saatlik farmımda çok daha fazla balık tuttuğumu hatırlıyorum dostlar. Şöyle ama bakalım tam net bir saatlik farmın bize getirisi ne olacak diye en azından onu da görmüş oluruz. Bu arada balıkçılıkta gerçekten size gösteriyorum kaç videodur. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum dostlar. O yüzden sürekli gösteriyorum. Gerçekten küçük levellerde, düşük levellerde yapılabilecek en iyi farm bence. E T P farmından sonra, E T P farmından sonra. Şöyle son saniyeleridir diye düşünüyorum. Sizin şansınıza da ya bir göremedik dostlar. Zaten çok az gösterdi. Ön sayfada size birazdan göstereceğim dostlar. Şöyle yemimizde yüz beş tane kalmış. yüze sıfırlayalım. Tuttuklarımızı sizinle paylaşayım dostlar. Yani bu altın ton balığı bonusuyla ilk defa tutuyorum ben. İnanın hiç fark etmiyor dostlar. Bunda da bir şey gelmedi zaten. Şöyle ben tuttuğum balıkları size de göstereyim arkadaşlar. dört adet yabbi tutabilmişiz. dört adet kadife balığı, bir adet palamut. Pardon, kadife balığı bir tane burada varmış. beş adet, bir adet palamut, iki adet de altın sulak tutmuşuz. Şöyle kurbağa balığıdır, zarganadır, kral yengecidir, yılanbaşı balığıdır. Onları saymıyorum paradan dostlar. Onları da öyle ara ara tutuyorum. Şöyle biz şimdi köye gidelim. Tuttuğumuz balıkların fiyatlarını öğreneyim dostlar. Hemen köye gitmeden önce de şöyle bu setlerimizle oynayalım. Öyle kayda gireriz dostlar. Arkadaşlar ben üzerimdeki setleri bitirdim. Pazar alanına geldim. altı adet gümüş okey sandığı, dört adet de gümüş yutmeri kupası elde edebildik. Şanssız bir oyun oldu bizler için. Şöyle sizlerle beraber açımını yapalım. Maalesef gene parça çıkmadı. Hemen paketlerini de açayım. Yine gördüğünüz gibi çöp çıkıyor dostlar. Şöyle gümüş okeylerden de bir yüzük çıkarabilirsek çok güzel olacak. Kor değerli de olabilir ama ne yazık ki bundan da çöp çıktı dostlar. Pazarımızda satış olmuş. Ben de bilmiyorum ne satılmış. Sizlerle beraber kontrolünü sağlayalım. Şöyle beş onluk bir satış olmuş dostlar. Herhalde kurduğumuz kask gitmiş dostlar. Onun dışında da bir şeyler daha satılmış ama inanın ne satılmış bilmiyorum. Şöyle bu parayı da üzerimize alalım. Ben balık fiyatlarına bakmıştım dostlar. Yabbiler otuz sekiz eme satılıyor. Gene düşmemiş fiyatları. Altın sulaklar dostlar on üç nokta sekiz yüze gidiyor dostlar.
on üç sekiz yüze de onu kuralım. sekiz M'de palamudu, palamut balığımızı koyalım. beş adet de kadifeyi yirmi bir M'den sallayalım dostlar. Yani toplamda iki un, iki una yakın bir para var burada dostlar. Hidra farmının üçte, üçte ikisi hemen hemen. Yani bir saatlik Hidra farmında üç un kasıyorsak bir saatlik balık farmında da iki un kasıyoruz. Binlerce un dizip Hidra'ya girmeye gerek var mı? Siz karar verin artık dostlar. Pazarımızı aktifleyelim. Şimdi biz biraz leylak, şeftali çiçeği, çan çiçeği toplayalım. Sizlerle beraber biraz şebnem denemesi yapalım. Şebnemden de bir ufak kar elde edebiliriz bakarsınız. Arkadaşlar pazarımızda satılmayan cennet kolyelerimiz vardı. iki tane artı sekiz, bir tane artı yedi vardı. Ben yanlarına bir tane daha artı yedi, bir tane daha artı sekiz aldım. otuz M'e kadar düşmüş artı sekizlerin fiyatı. Şimdi sizlerle beraber sekizleri dokuza denemek istiyorum. Şöyle hemen ilkini yakarak başladık. Çok güzel bir tane aldık. Buraya verdiğimiz tüm parayı çıkarmış olduk. Şöyle hepsinin denemesini yapalım dostlar. Maalesef sadece bir tane artı dokuz alabildik. Düzeltiyorum, artı sekizmiş dostlar. Şöyle buz küresini alalım. Bir tane kan kırmızı inci alıp geliyorum dostlar. Arkadaşlar inciyi aldım geldim. Şöyle dokuza denemesini yapalım. Maalesef başaramadık. Arkadaşlar biz geceden çarı otomatik hava koyduk. Şöyle göstereyim size tekrardan. on adet Yutnori, on bir adet de okey kart seti kasabilmişiz. Şöyle pazarımızda da satışlar olmuş, size göstereyim dostlar. Kurduğumuz balıkların hepsi satılmış dostlar. iki yüz on altı M bir paramız var. Biz yanlışlıkla kadife balığını iki M'e koymuştuk dostlar. O satılmıştı hemen. Onu da söyleyeyim size. yirmi bir M yerine iki M'e koymuştuk. Sağlık olsun. Şimdi dostlar üzerimizdeki parayla ben biraz çiçek toplamıştım dostlar. Şimdi bayağı bir çiçek toplayalım. İkinci köye gidip şebnem üretimine başlayalım. Turuncu ve mavi şebnem yapacağım dostlar. Delici ve saldırı hasarı veriyor onlar. En çok paraya da onlar satılıyor açıkçası. Biz biraz çiçeklerimizi toplayalım. İkinci köyde tekrardan kayda girerim ben. Dostlar ben çiçekleri topladım geldim. Şöyle denemesini yaptım önceden. Çıkanı size göstermek istiyorum dostlar. yirmilik üç dakika çıkmış. Bize bunlardan bolca lazım arkadaşlar. Çünkü para edenler bunlar. Tabi dakikası da yüksek olması lazım. Öncelikle şöyle şeftali çiçeğimizi üretelim dostlar. Şeftali çiçeklerimizin hepsini ürettik arkadaşlar. Kaldı mı daha? Hayır, kalmamış. Şöyle yüz üç adet var. Tamamdır. Şeftali çiçeklerimizin hepsini yaptık dostlar. Şimdi sim suyu üretmemiz gerekiyor. Sim suyunu üretmek için de leylak ve şeftali çiçeği suyuna ihtiyacımız var. Şöyle sim sularını da hemen yapalım. Şimdi dostlar burada da iki yol izlememiz gerekiyor. Zin suyuna çevirirsek alp gülü istiyor. Alp gülü ve boş şişe koyup e, mavi şebnem üretebiliyoruz. Onun yerine şöyle turuncu şebnem üretmek istiyorum biraz. Ürettiğimiz sim suyu ve boş şişe istiyor ona da. Şöyle iki yüz, iki yüz iki yüz yapmak istiyorum ben dostlar.
Bu da son iki yüzümüz olsun dostlar. Toplamda bin adet toplamda bin adet turuncu şebnemi ürettik. Şimdi dostlar zin suyu üretip mavi şebnem elde edelim. Herhalde malzememiz yetersiz kaldı ama zin suyumuzu da ürettik. Şimdi mavi şebnem üretimine geçelim arkadaşlar. Mavi şebneme de boş şişe istiyormuş dostlar. Biz hemen boş şişeyi temin edelim. Şöyle sizinle beraber turuncu şebnemlere de bakalım hatta. on derece üç dakika çıkmış. on derece iki dakika. on iki derece üç dakika. on iki derece iki dakika. on derece beş dakika. Bunların pek para edeceğini düşünmüyorum arkadaşlar ama kendimiz kullanırız. Şöyle boş şişeleri alalım dostlar. Biz kalanına da mavi şebnem üretelim hemen. Mavi şebnemi de yüzlük üretmek istiyorum dostlar. yüz yüz üretelim. Şöyle hızlı hızlı. Sanırım bir elli adet daha yapabiliyoruz. Dostlar en azından elimiz alışması açısından ilk parti böyle oldu. Mavi şebnemlerden güzel bir şey çıkarırsak, ki güzel bir şey çıkmışa da benzemiyor dostlar. Şöyle hemen bakalım. yetmişlik beş dakika, yetmişlik üç dakika, otuzluk direkt çöp yazar arkadaşlar. Şöyle sallayalım hemen. ellilik üç dakika, doksanlık üç dakika. Sanırım doksanlık üç dakika depomuzda olması gerekiyordu. Toplamda yüz tane ediyor. Yani bu şebnemler gene ben piyasasına bakarım ama çok bir para edeceğini düşünmüyorum. Şu arkadaki gibi çıkmış olsaydı bundan bir iki yüz almış olsaydık parayı kırmıştık dostlar. Ben biraz daha çiçek toplayıp aslında iki üç wonluk daha girmek istiyorum dostlar. Toplamda ne kadar para harcamışız, ne kadar geri gelmiş ben size detaylı bir raporunu vermek için tekrardan kayda girelim dostlar. Biz bayağı bir çiçek topladık, şebnemlerimizi ürettik. Kayda değerleri üzerime aldım dostlar. Pazardan fiyatlarına baktım. En ucuz şekilde hesaplamasını yaptım dostlar. Toplamda dört yüz seksen bir para harcamışız. Pazara koyduklarımız satılırsa altı yüz seksen M ediyor. Şöyle göstereyim sizlere de. yirmi derece üç dakikalıklar tanesi bir buçuk M'e gidiyormuş dostlar. yüz altmış M'e koyduk. yüz yirmiye üç dakika mavi şebnemlerimiz var dostlar. Onlar da bir arkadaş ellişerli şekilde seksen beş M'e kurmuştu. En düşük kondaydı. Ben de seksen M olacak şekilde bir on altmış M'e koydum onu dostlar. doksana on dakikamız var dostlar. Onu da bir nokta dört won'a koydum. Şöyle on ikiye on belki satılır. kırk M'e koydum arkadaşlar. on beşe iki var. on beşe üç var. on beşe beş var dostlar. Bunları da tanesi üç yüz K beş yüz K edecek şekilde kurdum dostlar. Dediğim gibi bu şekilde satılırsa iki won bir karımız olmuş. Yani değer miydi bilmiyorum. Belki biz kötü çıkardık, siz daha iyi çıkarabilirsiniz ama yani parayı şebneme bağlamak biraz mantıksız geldi dostlar. Belki de çok kötü çıkarmışızdır. Ona rağmen çok güzel ediyor. Denenebilir mi? Denenebilir aslında. Şöyle hemen pazarımızı aktif edelim. Bayağı bir şebnemimiz oldu. Yani kullanırız artık, şebnem üretmeyiz dostlar. Şamanımda biriktirdim şebnemleri. İhtiyaç oldukça indiririm ben.
Önemli gelişmeler olursa kayda girerim dostlar ben. Dostlar simyacıya geldim. E T P görevini almak için. Şöyle üzerimizde safirler birikmişti. Arka arkaya üç denemeyle bir antika safir alabildik dostlar. Buradan da bir gelir elde edeceğiz yalandan. Arkadaşlar balıkçılığa biraz fazla yer ayırdık ama ben göstermek istiyorum size tekrardan. Bir saatlik farmın getirisi dostlar. beş adet yabbi, bir adet altın sudak, üç adet kadife, üç adet de palamut balığı dostlar. Ki kaldı ki ilk yarım saatte bir tane bile yabbi tutmamıştık. Bu beş yabbiyi de son yarım saatte tuttuk dostlar. Toplamda iki yüz yirmi iki yüz otuz M B ederi var. Gene Hidra Farmı ile kıyaslamak gibi olmasın ama Hidra Farmına yakın bir gelir elde etmişiz yine. Ben neden balık tuttuğumu da size söyleyeyim dostlar. Bu video ne zaman gelir bilmiyorum ama yarın pazar günü Ay Işığı eventi var. Biz de bir Wayne çıkarmak zorundayız artık. Ben pazardan altın Yutnori kupalarını alıp parça biriktirmek istiyorum dostlar. on bir adet parça olunca da bir adet ürpertici pet kitabı sandığı alabiliriz. Pet kitabı sandığı nereden çıktı? İşte pet sandığı alabiliriz. Biz gidelim pazara bakalım dostlar. Tuttuklarımızı satalım. Öncelikle bir kızartmamız gerekiyor. Paramızı denkleştirelim. Yutnori kupalarımızı alalım. Tekrardan kayda girelim dostlar. Ben tuttuğumuz balıkları pazara kurdum dostlar. Yabbiler otuz yedi M. Kadife ve palamut balıklarını toplu bir şekilde bu fiyata koydum. Altın sudaklar da on iki küsürlere satılıyor dostlar. Emaneten aldığımız kaskı iade ettik. Kendi kaskımız geri geldi. Onu da pazara sallama kararı aldım dostlar. Şöyle bir un altmış M'e koydum onu da. Biz pazarımızı açalım. Sizinle beraber biraz altın Yutnori paketi almak istiyorum dostlar. Şöyle altın Yutnori kupası. Evet. Tanesi yüz yirmi iki M'miş dostlar. Biz alabildiğimiz kadar alalım. Çünkü dediğim gibi ay ışığına bir Wayne'le girsek çok güzel olacak. Ben mum bozdurup hemen geleyim dostlar. Arkadaşlar üzerimdeki Yutnori setlerini de oynadım. Oradan da bir tane altın çıkarabildik dostlar. Toplamda pazardan da aldık. on bir adet parçamızı elde ettik. Şöyle hemen marketi açalım. Ürpertici pet tasarımı var dostlar burada. Bir adet alalım otuz K'dan. Şöyle arındırmadan ürpertici pet sandığı hayırlı olsun diyelim. <laughs> Tabii bir de bunun açması var dostlar. Umarım tek atarız Wayne'e ya. Çünkü çok ihtiyacımız var. Paramız da suyunu çekti. Şöyle dokuz adet de Yutnori paketimiz var. Yalnız altmış M'e altmış M'e kadar düşmüş fiyatları. Ben altmış M'e satmak istemiyorum açıkçası. Çünkü altı kere dokuz elli dört. Yani beş nokta dört on için değmez. iki saat farm yaparız, balık tutarız, parasını çıkarırız dostlar. Öncelikle ben altın Yutnori paketlerini açayım sizlerle beraber. Demirci taşı çok güzel. Yani satılmıyor ama işimizi görür dostlar. Işınlanma yüzüğü bayağı bir oldu. Şöyle büyülü metal çok güzel dostlar. Zaten parasını çıkarmış olduk. Şöyle bir metal daha alırsak çok güzel. Bir metal daha çıktı dostlar. Bu da çok güzel. Güç lollipopu. Dostlar sandıkları satmayın, açın.
Yani gerçekten oradan gelecek beş buçuk un lazım değil yani, gelmesin o da. Bakar mısınız içeriye dostlar? Yani demirci taşını ben bir buçuktan sayıyorum. Metalleri de beşten on bir buçuk. Efsun'da bir şey kullanırız dostlar. Zaten Lollipop'un ederi de ben bayağıdır al, gümüş okey sandığı açıyorum. Yani bir yüzük çıkaramadık. on buna da ben Lollipop'u sayarım dostlar. Gayet karlı bir açım oldu. Tabi asıl açımı unutup gidiyorduk neredeyse. Umarım Vayne'de de o şansı yakalarız dostlar. Vayne'de de tek atarız. Şöyle hemen ben bilgi satırını gizleyeyim. Ne açalım bakalım. Dostlar umarım çıkmıştır. Çıkmazsa büyük bir hüsran. Artık yedi yirmi dört balık mı tutarım ne yaparım bilmiyorum ama yarına Vayne'i çıkarmam gerekiyor. Çok güzel. <laughs> Dostlar şöyle Vayne'e tek attık. Yani gerçekten ihtiyacımız olan tek şey buymuş zaten. Çok güzel bir açım oldu dostlar. Yani siz de deneyebilirsiniz. Gördünüz yani. Vayne'e de tek attık. Hayırlı olsun o zaman. Arkadaşlar ben dükkanı kapatıp eve geldim. Vayne'in şokunu yeni yeni üzerimden atıyorum. Çocuklar gibi sevinçliydim yol boyunca. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Marmara ilk açıldığında Türkiye iki diye açılmıştı. Orada da Lycan'la başlamıştık. Gene Yutnori eventi vardı. Sanırım ilk defa geliyordu. Onda da gene Vayne sandığına tek atmıştık. Vayne'e tek atmıştık. Tarih bu tekerrürden ibaret. Yani sonuçta tek atan kaç kişiyiz ki şu Metin iki camiasında. Neyse lafı fazla uzatmayalım dostlar. Kendimi de fazla övdüm. Yani Çar'ın tek şanslı olduğu yer herhalde şu Vayne oldu. Biz videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi yarın Ayışığı eventi var. Ayışığı eventine dolu dizgin katılmayı düşünüyorum ben. Üzerimizdeki parayı da sıfırladık arkadaşlar. Şöyle pazarımızda satış olmuş, onu da sizlerle kontrol edelim. Çok güzel, balıklarımızın hepsi satılmış. Şurada sadece bir altın sudak balığımız kalıyor. Yani demek bir saatte iki yüz yirmi beş M sadece balıktan gelebiliyormuş. Güzel para dostlar. Hemen onu üzerimize alalım. Şöyle toplamda üç bunu geçkin bir paramız var. Biz savaşçıya girelim. Eksik itemlerimizi tamamlayalım dostlar. Biraz pelerin alalım. Paramızın yetme, yetmediği yerlerde de gene balıkla takviye ederim ben dostlar. O zaman videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi davranın. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Beğendiyseniz bir beğeni yapmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere.